Selamlar arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video koyamıyordum yoğunluğumdan dolayı. Önce bir espresso içelim her zaman olduğu gibi. Ondan sonra konuşmaya başlayalım. Bu sefer evimde değil, ofisimde daha endüstriyel makinalarla sizinle vakit geçireceğiz. Her zaman olduğu gibi bir size espresso, bir de bana espresso. Zazdoravya, afiyet olsun. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da yine konuklarımız var. Çünkü yerel kavurmacılara ve de yerel kahve üreticisi arkadaşlarımıza destek olmak istiyoruz. Bu Perfetto Espresso Bodrum'da N L T Pazarlama benim çok sevdiğim bir arkadaşımındır. Aynı zamanda kahve al nokta net'ten de çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şu andaki espressomuz bu. Bugün yöresel, yöresel filtrede ise Just'ı deneyeceğiz. Evet, bugün bir konuğumuz daha var ve bundan sonra da her zaman bizimle birlikte ilerleyecek. Katse Coffee Co'nun sahibi, C E O'su, C T O'su, C F O'su, runner'ı, baristası, komisi, kasiyeri Sabri Murat Aksoy. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım.
Selam, ben Murat. Kahve içmeyi severim.
<laughs> Buyurun. Geç. Geç lanet gitsin.
Kahve yapmayı da severim. O yüzden hemen bir kahve yapayım mı ben de kendime?
Şimdi. Hadi yap sen de kendine.
Ben de kendime bir kahve yapayım. Şimdi hem birkaç tane soru cevaplayacağız hem de önce bir kahve içelim. Bu arada Roket'in Boxer modelini kullanıyoruz. Başlangıç makineleri arasında en güçlü, en tatlı makinelerden biri. Şuraya kendim için bir espresso alayım. Buhar çubuğunda Cool Touch özelliği var bu makinenin. Roket'in bütün makinelerinde stok özelliği olarak Cool Touch buhar çubuğu geliyor. Bir izolasyon sistemi var bunda. Dışı paslanmaz çelik. İstediğiniz gibi kullanırken yönlendirebiliyorsunuz. Böylelikle eliniz yanmamış oluyor. Normalde bunu tutamazsınız. Burada bir kauçuk parça olur. Böyle aman yanmayayım diye ucundan, sağından, solundan çevirerek kullanırsınız.
Şimdi Murat da geldiğine göre ve kahvelerimizi içmeye başlayacağımıza göre şimdi birkaç tane soru gelmişti. Bu tamamen benim dangalaklığımdan ötürü, yoğunluktan dolayı hiçbir şekilde video çekemedim, video koyamadım. Şimdi o sorulara cevap vereceğiz. Cevap vermeden önce ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Güzel bir kafe latte yaptı. Gerçi ben bunu hep söylerim. İlk buluşmada içilmeyecek riskli kahvelerden birisidir. Şekil bir A'da olduğu gibi.
Bu arada bıyıklı insanlarda kremasını bir tarafa alıyor, sütünü başka bir tarafa alıyor ama yapacak bir şey yok. Evet, çok uzun süredir video koyamadığımız için birkaç tane soru birikti. Hani bu video koyamamanın da sebebi kesinlikle benim. Hem işlerim çok yoğundu, hem hani bir yandan gördüğünüz gibi showroom bitirmeye çalışıyorduk. Artık hani evde değil, evde tek grupluyla değil, tabii ki de tek gruplu makineleri de anlatacağız ve onları da kullanacağız. Hani artık daha endüstriyel. Şimdi gelen sorulardan bir tanesi Fatih Alp Gündüz arkadaşımızdan gelmiş. Hani dilim döndüğünce ben anlatmaya çalışacağım, bilgim yettiğince. Takıldığımız yerlerde Murat bize yol gösterecek. Buradaki hani asıl soru over extraction'la under extraction arasındaki farkımız nedir ve sebepleri nedir? Çözümümüz ne olabilir? Hani burada Murat top sende, ben o kadar anlamam.
E, under extraction istediğimiz çözünmenin yetersiz olması. Yani portafiltre ya da işte filtrenin üstüne aldığımız kahvenin üstüne çözücü olan suyu geçirdiğimizde altta çıkan içeceğin yetersiz çözülmesi. Over extraction ise bu çözünmenin beklediğimizden çok daha ileri gitmesi ve istenmeyen tatların, istenmeyen çözünenlerin bardağa geçmesi oluyor. Bu birçok sebepten dolayı olabilir. Ne yaptığımızı bilmediğimizden dolayı da olabilir. Genelde o yüzden olur. Deneyerek, deneyerek, deneyerek bunu çözebiliriz. E, pompa kaynaklı olabilir. O kısmıyla ilgili çok bir fikrim yok. O yüzden onu Kaan'a satacağım.
Şimdi Murat arkadaşımızın da bahsettiği gibi under extraction ve over extraction, çözülme yetersizliği. Bunlarda nelere bakmamız lazım? Mesela bir, değirmenimizin kalibrasyonunun doğru olup olmadığına, değirmen bıçağımızın yeterli olup olmadığına, eskidi mi artık bıçaklar körelmeye başladı mı? Kullandığımız makinenin pompasına mesela vibrasyon pompalı mı yoksa rotasyon pompalı mı? Bu ikisi arasında bir fark var. Vibrasyon pompalı dediğimiz makineler mesela benim daha önce kullandığım model Mozzafiato Type V vibrasyon pompalı. Önce bir dört bara kadar çıkartıp bir ön demleme dediğimiz sistemle dört bardan dokuz bara tamamlar ama rotasyon direkt sıfırdan çat diye dokuza çıkartır. Mesela bunlara bakılabilir. Onun dışında makinenin temizliği yeterli mi? Makine düzgün temizleniyor mu? Makinenin shower skin'i tıkalı mı? Makinenin içerisindeki gözenekler açık mı? Değil mi? Su homojen bir şekilde espressodan geçiyor mu? Bunlara baktıktan sonra her şeyimiz doğruysa ve yeterliyse dönüp kahvemizde suç aramamız lazım. Kahveye suç bulmadan önce kendi ekipmanımızda bir tartmamız gerekiyor. Evet, size daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi ben daha önceden bir kahve kavurmacısıydım, bir kahve satıcısıydım. Burada hani bana en çok gelen sorulardan bir tanesi bir arkadaşımız daha da sormuş. Onu da bir Murat'la birlikte cevaplayalım. Kahve bozuk. Kahvenin akışı düzgün değil. Kahve hiç akmıyor ya da çok hızlı akıyor. Bunun sebebi kahveden mi yoksa Kullanıcı arkadaşlarımız barın arkasına geçtiğinde sanki bana cerrahi ameliyat yapıyormuş gibi triplere girip bir kalibrasyon yapmaktan aciz olduğu için mi? Bunu barista arkadaşımız Murat'a soruyoruz.
Genellikle bu problem tabii ki kalibrasyon kaynaklı oluyor. Yani bunu çözmek için önce bir grinder'a bakmak gerekiyor. Kahveden kaynaklı da olabilir tabii ki ama yani yine de her kahveyle bir akış, yani onun yine en düzgün çıkacağı bir tadı, bir şeyi yakalayabilirsin. Kahveyi suçlamadan önce önce bir evet bu makinenin başında duran adama bir bakmak lazım. Onun bilgi yetersizliğinden dolayı da oluyor olabilir. Yani sonuçta espresso kahvenin bütün tatlarını çok rahat bir şekilde bütün ayıbıyla, güzelliğiyle, her şeyle birlikte bardağa koyabilen bir içecek. O yüzden tamamen kalibrasyon bir cerrahi ameliyat mı? Bir tık öyle.
Çok sevdiğim ve çok saydığım bir büyüğümden iyi bir kahvenin bardağa dökülmesi için beş tane unsura ihtiyacı olduğunu öğrendim. İyi bir kahve değirmeni, iyi bir espresso makinesi, iyi bir kahve, artık iyi bir su ve iyi bir barista ile. Yani bunların beşi eğer toplanırsa gerçekten çirkin bir kahve çıkması mümkün değil.
Tamamen katılıyorum buna. Ee, kesinlikle doğru bir el, doğru ekipmanlarla gerçekten birçok kahveden güzel tatlar çıkartabiliyoruz. Bir de kahve de güzelse, içinde birçok tat barındırıyorsa neden olmasın? İyi bir bardak kahve için kesinlikle bu beş şart.
Sen kafende hangi ürünleri kullanıyorsun?
Ben kafemde Rocket Giotto kullanıyorum. Rotasyon pompalı. Zaten küçük bir dükkanım var.
Yani tip R olanı.
Tip R olan. E, dört beş masalı küçük bir dükkanım var. Şu anda zaten pandemiden dolayı da hiç masam yok.
Hiç masa yok.
E, dolayısıyla masam varken de yeterli oluyor bu arada.
<laughs>
İlla çift çubuklu makine kullanmaya gerek yok. Genelde filtre kahve ve demleme kahveler oluyor satış. Yani onları satıyoruz genelde. Yani müşterilerin tercihi onlar oluyor. Ama yine de düzgün bir espresso verebiliyoruz.
Peki Murat, sen mesela kendi işletmende hangi kahveyi demlemekten hoşlanıyorsun? İnsanlara hangi kahveleri vermekten hoşlanıyorsun? Veya hani işletme görüşün nedir?
Ya aslında bulabileceğim böyle değişik tatlara sahip, böyle içtiğin zaman aa bu farklı bir kahveymiş diyebileceğin kahveleri seçip bir yelpaze oluşturmaya çalışıyorum. Bu ara genellikle Just Coffee kullanıyorum. İstanbul'da Beşiktaş'ta bir kavurmacı Just Coffee. Ben gitme fırsatı bulamadım ama gitmeyi çok istiyorum. Umarım bir gün gider orada da içerim.
Telefon aşkı diyorsun yani.
Telefon aşkıyla evet, yani ilk konuştuğumuz andan beri Just Coffee kullanıyorum. Espresso'da da demlemelerde de ana kahvelerim Just. Sonra yanına başka kavurmacılar da getirip işte multi roast olmasa da ayda iki yerin kahvesini kullanmaya çalışıyorum farklı tatlar yakalamak için.
Anladım. Ya şimdi kahvenin birleştirici bir gücü olduğuna inanıyorum ben hep. Hani yıllardır.
Kesinlikle sana katılıyorum.
Mesela her zaman da söylerim hani on beş yaşındaki çocuk da flörtünü bir kahve içelim diye başlıyor. yetmiş yedi yaşındaki babaannelerimiz, anneannelerimiz, dedelerimiz de hani bir kahve içelim. E tabii ki de kahvenin hani demlenme olayı farklı oluyor. Bir tarafta hani Türk kahvesiyle giderken Hani genç kesim biraz daha mochaccino, frappuccino, aptala bilalo vesaire, hani onlarda ama kahvenin gerçekten birleştirici bir gücü var değil mi yani?
Onlar
Sen de bu konuda bana katılıyorsun.
kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Yani birçok dostluklarım bile kahveyle başladı diyebilirim.
Hani espresso ve türevlerinden ziyade biraz daha filtre kahve, pour-over kısmına da gireceğiz. Bugünkü bize espresso'da misafir olan Perfecto Espresso N L T Gıda kahve al nokta net'ten erişebilirsiniz. Diğer kahvemiz ise Justin Etiyopya Arsa Solası olacak. Ve şimdi onu Moka Master'ımızda demleyeceğiz. Orada Murat arkadaşımız bize kahve demlerken nelere dikkat etmemiz gerektiğini kısaca anlatacak. Diğer videoda devamı gelecek. Abone olmayı unutmayın. Like'ları verin. İşte kanalıma hoş geldiniz, beş gittiniz vesaire. Teşekkür ederim.
üç bardaklık kadar bir filtre kahve demleyeceğiz şimdi. Arsola'yı öğüttük. kırk bir gram kahvemiz var. Çok fazla dağıtmadan düz olacak şekilde döküyorum. Yatağı düzledim. Bu oynayabilen bir parça. Bayağı kullanışlı. Ben şimdi çıkartıp yaptım ama normalde bunu kenara çekip de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu demlemede yedi yüz elli mililitrelik bir kahve elde etmek istiyoruz. altı kap su kullandık. kırk bir gram kahve. Medium coarse arası öğütülmüş. üç bardaklık bir kahve çıkacak. bire on sekiz, bire on yedi nokta sekiz gibi bir orana denk geliyor olması lazım. bire on sekiz diyebiliriz. Kahvemiz demlendi. Kullana kullana eskittiğim Husky bardağıma kahvemi dolduruyorum. Ve artık gideceğim. Bu arada bu bardak yüzde yüz geri dönüşüm malzemeleriyle yapılıyor. Size de öneririm. Ya da al lan bunu sen iç.
Ben mi içeyim?
Ne içtiğini bilerek iç ama. Geri dönüşmüş bardak bak, boş değil.
Tamam. E sen ne içeceksin?
Ben düz abi bir porselen bardakta içerim ya.
Tam çevre düşmanısın.
Çevre düşmanı... Sen de iç.
<laughs> Al sen de iç. Al.
Kahvesiz gitmeyelim.
Bak, herkes kahve içsin. İyi, en kötü günümüz böyle olsun bari.
Şimdi öp beni.
Kahvesiz geçen her günüm bana ölümdür gülüm. Akşam dükkana gel. Espresso görsün yüzün. <laughs>